Barış Manço'nun hayatı. Mançozadelerden Mehmet Abdi Bey İstanbul'da bir konağa yerleşmiş ve arkadaşının kız kardeşi olan Nimet Hanım'la evlenmiştir. Yıllar sonra Nimet Hanım, Barış Manço'nun Gülpembe şarkısının ilham kaynağı olacaktır.
Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe. Sen gelince bahar gelir gül pembe, dereler seni çağlar, sevinirdik gül pembe. Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Dudağında son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe.
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Gözlerimde son bir bulut gül pembe, hala hep seni arar, seni bekler gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Gözlerimde son bir bulut gül pembe, hala hep seni sorar.
Cumhuriyet devrimlerini yaşayan aile soyad, soyadı kanunu ile birlikte Mançozade olan aile adını değiştirerek Manço soyadını alırlar. Abdi Bey ile Nimet Hanım'ın oğlu Hakkı Bey Rikat Uyanık ile evlenir. Hakkı Bey ile Rikat Hanım'ın ikinci çocuğu iki Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihinde doğan Mehmet Barış Manço'dur. Onlar Barış Manço, Oktay Manço, Savaş Manço ve İnci Manço olarak dört kardeştirler. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarında doğan Barış Manço, ailesinin savaşın bitmesine duyduğu özlem nedeniyle Barış isminin, isminin kendisine verildiğini söylemektedir. Barış Manço'nun çocukluğu Kadıköy'de geçmiştir. Aileden gelen yetenekle iki yaşından itibaren şarkı söylemeye ve ortaokul ikinci sınıf öğrencisi iken de amatör olarak müzik, müzikle uğraşmaya başlamıştır. Liseyi bitirince yirmi Eylül bin dokuz yüz altmış üç tarihinde önce Paris'e, oradan, oradan da Belçika'ya abisi Savaş Manço'nun yanına gider. Belçika Kraliyet Güzel Sanatlar Akademisi'nde resim, grafik ve iç mimari okur. Lisede çok başarılı olmayan, hatta müzik ve coğrafyadan ikmale kalan Barış Manço bu okuldan çok iyi bir dereceyle okul birincisi olarak mezun olmuştur. Galatasaray Lisesi'nde başlayan müzik hayatı Belçika'da da devam etmiştir. Belçika yıllarında dünyaya müzik penceresinden bakmaya başlayan Manço, ileriki yıllarda tüm dünyanın ortak dili olabilecek şarkıları, şarkılar yapacaktı. Barış Manço bin dokuz yüz altmış dokuzda yurda döndüğünde Dağlar Dağlar şarkısını yaptı. Barış Manço Dağlar Dağlar'ı Keban'dan İstanbul'a giderken otobüste dağlara bakarak bestelediğini söylemektedir. Dağlar Dağlar Barış Manço'nun onuncu plağıdır. Sanatçının daha önceden çıkardığı Kars, Antalya ve Karadeniz türkülerinden oluşan plakları vardır. Manço bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Dağlar Dağlar ile altın plak ödülünü almıştır. Bu şarkı onun hayatında önemli bir dönüm noktası oldu. Aynı yıllarda görüntüsü değişmekte, müziği ve kıyafetleriyle bir ekol oluşturmaya başladı. Barış Manço insan ilişkileri konusunda çok iyidir. Bağlantı kuramayacağı hiçbir canlı yok denebilir. Zaten daha sonraki yıllarda, yıllarda da yaptığı bir röportajında kendimi topluma, toplumla diyalog kuran bir iletişim aracı olarak görüyorum diyecektir. Sanatçı yetmişli yıllarda sıra dışı kıyafetleri, takıları, enteresan el hareketleriyle şarkılarına çektiği klipler ile bizleri şaşırtmaya devam eder. Barış Manço görevinin biraz daha şaşırtıcı şeyler yapmak olduğunu inanmıştı. <clears throat> Yıllar geçtikçe bu davranış biçimlerinin onun özgün kişiliği olduğunu daha iyi anlayacaktır. Ciddi Misin kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ses Alperen Görmek. Montaj ise Alperen Görmek. Bye bye. See you.